Herkese merhaba arkadaşlar. Dağlardan, doğadan, dağ evinden kucak dolusu sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz, moraliniz umarım yerindedir. Bizleri soracak olursanız ben Fredo ve Dogo. Şu an ikisi orada mışıl mışıl uyuyor. Neden uyuyorlar bu saatte? Saat on bir buçuk. Bir bölüm önce söz vermiştik size. Demiştik ki cumartesi günü Hobbit evini yapmaya devam edeceğiz. Yeni bölümlerle karşınızdayız. Öyle bir yağmur yağdı ki bazı yerlerde karlar var, dağlarda kar yağışı devam ediyor. Bazı yerde yağmur devam ediyor ve iş yapma olanağı yok. Malum çamurda e, toprak ıslakken de hedeflediğim evi yapma olanağım olmadığı için bir süre ara verdik. Daha önümüzde Nisan yağmurları var biliyorsunuz. Nisan yağmurları deyince Ferdi Tayfur geldi aklıma. Var diye bir şarkısı. Ah, yine bir Nisan yağmurlarında ıslanacağım. Yine sensiz bulutlarla dertleşeceğim.
Yine Nisan yağmurunda ıslanacağım. Yine sensiz bulutlarla dertleşeceğim. Farkında olmadan üşüdüğümün hasret ateşiyle kavrulacağım.
Diyebilirsiniz ki abi arabeske bağladın kardeş, bizim gerçeğimiz bu ya. Bizim gerçeğimiz bu. Nasıl bir gerçeğimiz bu? Benim atalarım dük değil. Neydi o böyle E-Devlet'e giriyorsun, akraba soyunu görüyorsun ya. Soy ağacını. Nereden geldiğimiz belli. İşte Artvin'i, Batum'u, o bu, Rize'si, Trabzon'u. Sizler de öyle. Yani hiçbirimiz aslımızı inkar etmeyelim ya, etmeyelim ya. Neyse koyuz. Ben entel dantel olamıyorum kardeş. Olamıyorum. Benden sonraki nesil olur mu bilemem ama ben değilim yani. Ben hala yeri gelir soğanı elimle vurarak yerim. Doğada ne bileyim çamurla elimi yıkarım, külle elimi yıkarım.
İlle yanımda sabun taşımam, o bu yani özümüz ha, özümüz bu yani. Şimdi belki konuları farklı yere gidebilir ama bugün ne yapacağız? Ya bir bushcraft'ın malzemeleri nelerdir? Şuraya serdim. Göstereceğim size oradaki malzemeleri tek tek. Nereden aldığımı da söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki abi reklam mı yapıyorsun? Sabah sekiz, akşam altı çalışıyorsunuz. Ne için gidiyorsunuz? Para kazanıyorsunuz değil mi? Çoluğunuza, çocuğunuza, ailenize bakmak için, geçim sürmek için. Bizim bu dağlarda da, bu videolarda çok az bir gelir var ya da Allah'a şükürler olsun bir gelir var. Bunları nereye harcıyorum? Köpeklerimi besliyorum. Kendim için pek bir şey harcamıyorum. Bir kablosuz mikrofon aldım işte. O da bozuluyor böyle. Dikkat ediyorsunuz kabloyu hep böyle tutuyorum. Hem burada yaban hayvanlarını besliyorum. Ve kolay değil dağlarda böyle video çekimi yapmak. O bu çadırlar, onlar bunlar. Neyse uzatmayalım. Benim sizden bir ricam var. Bir kardeşiniz, bir abiniz olarak yalvarıyorum size. Ha bu söylediğim buranızdan girip ha buranızdan çıkmasın. Lütfen ilk yardımı öğrenin.
İlk yardımın önemini biliyor musunuz? Mesela çevrenizdeki biri solunum yolu tıkanması yaşarsa ne yaparsınız? Kişinin göğsü desteklenerek öne doğru eğilir. Sırtına beş kez vurulur. Beş karın basısıyla devam edilir. Peki ya sizin, çocuğunuzun ya da arkadaşınızın burnu kanarsa ne yapılmalı? Burun kanatları sıkıştırılarak iki parmakla beş dakika sıkılır. Kanama durmuyorsa en yakın sağlık kuruluşuna sevki sağlanır. Bayılan birisini gördüğünüzde ne yapmalısınız? Meraklı kişiler uzaklaştırılır. Kişi sırt üstü yatırılır. Ayakları otuz santim yukarı kaldırılır. Solunum yolunun açık olup olmadığı kontrol edilerek sıkan giysileri varsa çıkartılır. Daha fazla bilgi ve videolar için ilk yardım nokta org nokta tr'yi ziyaret edin. Hayat kurtarın.
Yalvarıyorum size, ilk yardımı öğrenin arkadaşlar. Yolda giderken bir kaza görürsünüz. Adamın eli kesilmiş. Uyduruyorum. Ne yapacak adam? Yatıyor mesela. Hemen kafasını, pardon elini başından yukarı kaldıracaksın. Bunu bilin en azından. Okuyun ya. Yalvarıyorum yani gerçekten bir gün işinize yarar. Ne bileyim iç kanamada ne olur, onda ne olur, bu da ne olur. Çoğu yanlış hareketlerden dolayı birçok insan sakat kalıyor bu ilk yardımı bilmedikleri için. Ve insanlar da yardım etmek istiyor. İşte paldır küldür arabadan çıkartmalar. O yüzden dikkat edelim. Dikkat edelim, dikkat edelim ve ilk yardımı öğrenelim. Daha fazla uzatmıyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz arkadaşlar. Heyecanlı, canlı ve gümbür gümbür malzemeleri tanıtacağız ya. Abartmayalım, o kadar da bir şey yok. Haydi bismillah.
Sıra geldi bir Bushcraft'ın çantasında neler var adlı bölüme. İlk olarak bu çıra. Bu çıra o kadar çok işe yarıyor ki. Diğer bir malzeme ise gördüğünüz gibi koksa. Bu çok işe yarıyor. Tahtaya yıkaması kolay, her şey kolay. Sıra geldi arkadaşlar reklamlara. Bushcraft Handmade. Bu gördüğünüz malzemelerin yüzde doksanı ona aittir. Reklam mı yapıyorsun? Evet, reklam yapıyorum. Bu e, program bir nebze onun katkılarıyla hazırlanıyor. Bu eldiven. Sarı eldiven. Olmazsa olmaz. Mutlaka. Ya ille bu eldiven değil tabii. Eldivensiz iş yapmıyoruz. Ben bir sefer yaptım, elim gitti. Videosu var dağ evini yaparken. Fakat bu deri eldiven işte bunları alırken de çok rahat bir şekilde alınıyor. Tabak, çanak, askeri mataralar bunlar, askeri kamp malzemeleri. Bunlar da çok işe yarıyor. Bazı arkadaşlar diyebilir, abi işte alüminyum zarttı zurttu kanser eder. Sen yeme kardeş, sen bunu da yeme, sen çelik, de, çelik taşı. Ama ben bunu taşıyorum ve bir şey olmadı. <laughs> Bunu terlemezsen, zart zurt fazla şey yapmazsan bir şey olacağını da zannetmiyorum. O kadar e, hayatımızı etkin eden şeyler var ki. Bununla üç dört tane yumurta kırıp pişirebilirsiniz. Şunda tabak yapıp yiyebilirsiniz. Hafif. Benim için önemli olan hafif, sırt çantasında rahat taşıyabilmek için. Şimdi benim bakın bir tahta kaşığım, bir çatalım, bir normal kaşığım, metal kaşık var. Bu üçünü kullanırım. Bu gördüğünüz işte şunu da ısıtırsam şöyle göstereyim. Mesela bununla bir şey ısıttım. Şöyle alıyorum elim yanmadan. Çok basit ve bir o kadar yararlı bir şey. Ne kadar az malzeme o kadar rahat edebiliyorsunuz, hareket edebiliyorsunuz. En sevdiklerimden. En sevdiğim daha doğrusu. Bunu böyle atıyorum. Suyu ısıtıyorum. Bakın açılıyor. Gördünüz mü? Çok işe yarıyor. Şimdi bu ateş külü buraya verince siyahlık siyahlık hep ondan. Eğer bir video izlediniz bembeyazsa bilin ki ya yeni almıştır ya da pek kullanmıyordur. Bunda suyu ısıtıyorum, her türlü makarna pişirebiliyorum, yumurta pişirebiliyorum. Bu da çok güzel bir malzeme. En son nasıl topladığımı göstereceğim. Ve bu. Abi vazgeçilmezim. Şimdi suyu bazı yerlerde suyu direkt mataradan bu şekil içmiyorum. Hatta göstereyim ya bak.
Öyle bir kaynaklardan, su kaynaklarından su alıyorum ki taş tuş oluyor. Böyle bakıyorum, süzgeçte işe yarıyor bu. Bardak niyetine kullanıyorum. Nasıl diyeyim? Suyu bazen bunda ısıtıyorum. Çok önemli. Bence olmazsa olmazınızdan bir tanesi olmalı. Hani plastik termoslar yerine bunu tercih edin. Bu benim kendi şahsi fikrim. Ve fincan. Çelik olan tek şey bu. Bunun alüminyumu bulamadık. Türk kahvesi seviyorum ya. Gelelim asıl mevzulara. Konserve değil bu. Orijinal ev yapımı Maraş'tan geldi bu. Sağ olsun orada benim Kafkas bir arkadaşım var. Onun ailesi yapmış. Yani şu turşu. Dağlarda mutlaka acı, acı biber. Bunsuz hayatta. Soğan. Bu da vazgeçilmezim. Bu malzemeleri şimdi nasıl topluyorum hemen göstereyim size. Kaşıkları attım. Bardağı bunun içine attım. Bunu da buraya koydum. Bu. Şimdi ben sadece bununla yemek yapabilirim, su taşıyabilirim, su içebilirim, her şey. Al gördünüz, bitti. Ya bunlar ekstraya geliyor. Bunu da beline tak. Bunu da çantaya at. Fincanı. Bitti. Bu ya, bu kadar. Sıra geldi çantaya. Önemli malzemelerden bir tanesi de bu çantadır. Bu gördüğünüz çanta su geçirmez. Bunu da Bushcraft Handmade sağ olsun gönderdi bize. Şimdi bunun içinde eşyalar, yedek elbiseler. Bakın baltayı buraya koyuyorsunuz, taşıyorsunuz. Şurada göz var. Neler olduğunu göstereyim ya. Bu gözde fener. Herhangi bir hazırlık yapmadım ha. İşte şunu göstereceğim, bunu göstereceğim. Bakın şu, Allah korusun aksi bir yaralanma olursa ilk yardım söylemiştim ya. Tek başıma olduğum zaman kanamada bu e, kanı durdurmaya yardımcı olan malzemeler. Bir nevi sağlık malzemesi. Yağmurluk. Bunları hemen yerine tekrar bırakalım. Bir de çantada neyi nereye koyduğunuzu bilmeniz lazım. Önemli şeyleri görüyorsunuz. Ön, ön gözde, ön çantanın ön gözüne bırakıyorum. Şimdi şuraya bak. Bushcraft gömleği. Kırmızı olmazsa olmaz. Yazlık kamuflaj. Yedek pantolon. Şu. Yani hafif. Yükte hafif. Ne varsa burada artık. Elbiseleri de koyuyoruz buraya.
Şöyle bırakalım da toplarım ben bunu. Yani buraya çadırı, işte battaniyeyi falan şu şekil koyabiliyorsun. Onlar içeride şimdi. Bunları çıkartmadım. Basit, minimal, az malzeme. Her yere arabayla gitmek mümkün olmuyor bazen. Mecbur kalıyoruz yürümeye, ki yürümeyi de çok seven bir insanım. Neyse bunu toparlarız ya. Koyayım şimdi şöyle. Hayatta beceremediğim şey şu çanta düzenini çok seviyorum da. Toplaması sıkıntı tabii.
შენალაზანო ნუ შეაწუხე აგრებულია სადრუფო მეც ამყავს შორს დაგარგული მე ჩემსავით ვარ დატანჯულია სადრუფო მეც ამყავს შორს დაგარგული მე ჩემსავით ვარ დატანჯულია.
En doğal yemek mısır ekmeği. Ay maşallah. Dağ evinde başladık. Barınakta son bulduk. Ateşimizi yaktık. Üzerine mantar yapmak için pıt pıt mısırı pişirilen sacık altını deldim. Ne yapayım? Saçım yok. Izgara yok pardon. Mantarları üzerine koydum. Kaşarları attım. Benim bildiğim yemek anca bu kadar. Daha sonra yoğurt, köy yoğurdu hakiki ha. Kaymaklı. Mısır ekmeği üzerine böyle serptim, karıştırdım. Affınıza sığınıyorum. Hani olan var olmayan var. Hakkınızı helal edin. Oturduk şimdi ben, Fredo ve Dogo. Böyle bir baktık. Onlar bana bak sen bize yemek vermeyeceğim mi diye. Onların konserveleri vardı. Orada uzattım. Onları yiyor şimdi. Ben de bunları yiyeceğim. Bir kusur elediysem affola. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Selam ediyorum. Dağlardan, doğadan. Ha bu arada güzel bir şiirle sizi baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Böyle gözyaşı dökmezdim. Böyle eriyip gitmezdim. Sevdim diye kandırdı ya. Yıllarımı harcadı ya. Ağlamam ondan. Yandım. Ama ben ona değil, hasrete değil. Sevda bitti, oldu yalan. Canım dedim, oldu yılan. Ağlamam ondan dostlar. Duygularla oynadı ya. Beni böyle ağlattı ya. Ağlamam ondan. Yazık. Nasıl da inandım. Nasıl da aldandım. Gönlüm bunu hak etmiyor. Bu dert beni kahrediyor. Ağlamam ondan.